Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım güzel çiçek gibi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle efendim NPC'den bir Noah'larımızı bir basalım seyircileri. Raven slotunda Gold Premium ile dönmeye çalışacağız ve DC Premium dışında Premium ile farm atılır mı diye soran arkadaşlar da böyle bir kıyaslama videosu olmuş olacak DC Premium vs Gold tarzında. Açı açtığımda 429.700 nokta olduğumuzu görebiliyoruz. Artı 10.000 videosu olmayacak bu. Yani Gold Premium varken 10.000 farm yapmak biraz işsizlik olur <laughs> gerçekten. O yüzden gerek yok. Ama gene de slotun potansiyelini öğrenebilmek adına yani 10 saat boyunca Raven'lerde farm yapmış olacağım. Slot hakkında bilgi verecek olursam Raven harplerin level 80. Yani kaç level olursanız olun kutulardan MS ve Noah alıyorsunuz. Ana drop'umuz burada MD olacak. Artı olarak Boost Base, Iron Bow, Iron Impact şart droplarını da almış olacağız. Çarımızın leveli 83. Çarımız hakkında da bilgi verelim. Skill'lerimiz 80 Flame, 23 Master ve 45 Ice skill'i var. Yani farm için normalde 70 Flame, 70 Ice, 2 de Master gayet güzel oluyor. Sadece farm kovalayanlar için. Yani büyük alanlardan 4 tane Nova, 2 tane 45'iniz açık olmuş oluyor ve dönmeniz rahat oluyor. Ama gördüğünüz gibi de seri bir şekilde tek 45 skillini, Ice skillini kullanarak da dönebilirsiniz rahatça. İtemlerimiz ne derseniz aktif olarak Magem ile PK'ya çıkmıyorum uzun zamandır. O yüzden full 3 takılı çarımız yok. JR'lere bu çarla giriyorum. JR'de PK'ya %90 kalıyoruz ki rahat etmek adına böyle video çekmek istediğimde aynı zamanda herkese tavsiyem 10 yıl önce item bulamazdık abi. Artı 8 paper set giyerdik. Eyvallah da yıl olmuş 2021. Yani artık günümüzde çeşit çeşit itemler var en azından. Mage'yseniz farm yapıyorsanız abi, JR'ye giriyorsanız özellikle en azından üzerinizde bir artı 6, hiç yoktan artı 6, artı 7 ron setiniz bulunsun. Geri kalanlar zaten old takı ve artı 7 scorsing staff'ımız var. Hem milletin itemsiz yamuk staff diyerek sizler ürememiş olursunuz. Hem de oynadığınız Mage'den zevk alırsınız. Mage oynamayı seven arkadaşlarımıza da küçük bir not düşmüş olalım. Fazla uzatmayacağım. 10 saat kadar burada farmlayacağız ve Gold Premium ve DC Premium kıyaslamasını yapacağız. İlk 3 saatin analizini ayrıntı olarak göstereceğim arkadaşlar. Çıkan dropları videomuzda görürsünüz zaten. Bana destek olmak isterseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim.
Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we Can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off. And we can't let better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If we're knocked out, we'll go the distance.
Sevgili dostlarım, Raven Harpy Farmımızın ilk bir saatini tamamladık. İki tane MD'miz var. Çer çöple de 600-700k para çıktı diyebilirim. Nakit para can potu masrafına gittiğini söyleyeceğim. Yani can potunu gerçekten biraz fazla yakıyoruz burada. Artı bu slottan çıkan droplar bize kar kalmış olacak. Yani ilk 2 saatte 2 tane MD cebimize koyduk. Birisi gelmeden bir yandan da slota doğru koşmaya çalışıyorum. Yani KS'dir vesaire uğraşmayalım. Farmımıza devam edelim. İlk saat için 2 tane MD aldık ve Gold Premium'a kıyasla iyi gibi duruyor. Raven slotumuzun ikinci saatinde tamamlamış bulunuyorum. Yani hiç drop atmadı arkadaşlar. Sıfır. Ne MD ne bus ne mes, hiçbir şey yok. Yani ikinci saat öyle zevkine mob kesmiş oldum slotta. Çıkan Noah falan da zaten biliyorsunuz can potuna gidiyor. Ama uzun zamandır Raven dönmüyorum ve özlemişim gerçekten böyle iki slotu luralayıp kesmeyi. Benim için bir nevi eğlenceli geçiyor diyebilirim. Neyse, farmımıza 3. saatimizden de devam edelim hadi.
That I can see right through that disguise. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. But when you got this whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your Your eyes. Oh yeah. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. When it hurts like this.
Tekrardan merhabalar diyorum. Bu saat daha çok güzel geçti diyebilirim. Yani TS'miz yeni bitti. Son atayım bir Reaper'a gideyim. 2 tane MD, 2 tane de MS aldım. Ama şöyle bir durum oldu ki mesela ikinci saat hiç MD atmamıştı. 1 ve 3. saatlerde de ilk 40 dakika yarım saat hiç MD drop atmadı. Böyle son 15-20 dakikaya girdiğim zaman dropları peş peşe atmaya başladı. Yani 3 saat Raven Harpy Farm'ından abi 4 tane MD'mizi alıyoruz. 2 tane MS'mizi alıyoruz. 1 M'den nakit para var ki çıkan mana potlarıyla birlikte can potumuzu böyle dengelediğini söyleyebilirim. Zaten 83 level Char'la farm yaptığımız için böyle 300-400 HP'den tasarruf edeceğim diye benim gibi salaklık yapmayın. Yani can potunu basmaktan kaçınmayın <laughs> diyebilirim. Aşağı yukarı slotun ne atacağını zaten tahmin ediyorsunuzdur. 10 saatte kaç bin mob keseceğiz onu da öğreneceğiz. Ben Andren videolarımda PK videosu vesaire koyarak 10.000 mob sonrasında geçiş yapıyorum böyle hızlandırma şeklinde. Ama burada slotta atanlar klasik abi aynı. Yani tutup atıyorum 10 tane 15 tane MD attıysa hepsini böyle tek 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 koymanın bir mantığı yok. Sıkar, izlenmez. Zaten açımızı açıp kaç mob kestiğimizi oradan öğrenmiş oluyoruz. Ben farma devam edeyim. Yolum daha uzun diyelim. 7 saat sonra toplamda 10 saat Raven farmından sonra görüşmek üzere diyelim hadi.
A few moments later.
Sevgili dostlarım, 10 saatlik Raven Harpy farmının ardından tekrardan merhabalar. Önceliğimiz açıp açmak. 432.600 mobdayız. Başlangıç mobumuz 429.700, yani aşağı yukarı 10 saatte 3000 mob kestiğimizi söyleyebiliriz. Bankamıza bakacak olursak 10 saatlik Raven Harpy farmından 11 tane MD'miz var. Bir tane şartımız var. 3.5 M'de nakit paramız var. Tabi tohumdan aldığım 50K'ya bu SC'ler vesaire masrafın içinde, o nakitin içinde olmuş oluyor. Bir de ufak tefek biriken mana potlarıyla bu 3.5 M nakit, hadi düz böyle 5 M nakit diyelim. 11 M'de 12M bir tane şartımız var. 13M 5M'den nakitimiz öyle. Yani 10 saatlik Raven slotundan Gold Premium'la 18M para kasmış oluyoruz. Artı 5 tane de MS'miz var yanında. Şansa bağlı olarak slottan Boost Base, Iron Impact ve Iron Bow alamadım. Siz burada farm yaptığınız zaman bu dropları da alacaksınızdır. Yani Gold Premium'la farm olayı günümüzde 10 saatimize gerçekten yazık oldu. Bundan 2 veya 3 sene önceye kadar yanlış, gayet güzel hatırlıyorum. Yıllarım geçti bu slotta. Gold Premium'le 1 saatte abi 4-5 tane MD'yi çok rahat alıyordunuz. DC Premium'la bu slotta farm yaparken 1 saatte 6-7-8 tane MD atıyordu. Benim bu slotta DC Premium'la rekorum 12 MD, Bir tane boost, bir tane de şarttı. Ve günümüzde DC Premium'la alacağınız maksimum drop sayısı hani iyi günündeyseniz böyle bir saatte 4-5 maksimum o da. Tabii şöyle bir etken de var. Levelimiz 83 arkadaşlar. Yani Raven Harpy'lerin leveli 80. Ben burayı 83 level Mage ile döndüğüm için yani şansa bağlı olarak böyle 10 saatte 11 MD atmış olabilir. Levelin droplarda etkisi olduğunu biliyoruz. Sadece boost veya MS'lerde değil. Yani şuna eminim, siz buraya 72 level bir press ile TS'li bir şekilde bir de itemli olacak. Döndüğünüz zaman çok daha rahat drop alacak. Yani daha fazla drop alacağınızdan eminim. Veya Mage'niz 83 level yerine 80 level yapın. Ardından 79 levele düşürün. 70 flame, 70 ice verin. 2 de master verin. Levelimize göre arada 4 level fark oluyor. Az yani 4 levelden ne olur demeyin. Bir, mobun levelinden yüksek değilsiniz. Mobun levelinden bir tık aşağısınız. Yani her türlü drop oranınız artacaktır. Bir de şöyle bir olay var ki zaten 83 level mage ile farm yapmanızın bir mantığı yok. Benim gibi kolsuzsanız abi 215'e 215'e hemen press oku koyuyorsunuz. Yani biraz İnsanın içine oturuyor, yazık günah diyorum yani. 430M gibi bir eksim gitti 10 saat gibi bir sürede. Yani Char'la şimdilik sadece JR kovalıyorum. Eksin o kadar, levelin o kadar önemi yok ama 82 olduğum zaman Dragon'u da kullanamayacağım. Öyle bir şey var. Yani char'ımızı kasmayı bıraktığımızda %65 falandı. Şu anda yapmış olduğumuz farmlar hani geriye yönelik %25'e düştük. X düşe düşe yani farm yapıyoruz. Yani level kasmıyoruz. Bildiğiniz X düşüyoruz. Level <laughs> düşüyoruz neyse. Gold Premium ile farmı merak eden arkadaşlarımıza böyle bir örnek sunmuş olalım. Yani güzel oldu. DC Premium artı Gold Premium ile. Zaten ekranımızın bir kısmında DC Premium atan dropları görüyorsunuzdur. Eskiden yapmış olduğumuz, yani eski dediğim 1-2 ay önceye kadar yapmış olduğumuz farmlardan örnek alıp yazacağım. Yani şu anda yazı olarak görüyorsunuzdur zaten. 1 saatte 10 saatte kaç MD atıyor, kaç boost atıyor diye. Bu da böyle bir video olmuş olsun. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve destek olmak için de kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın efendim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşçakalın. Bino Game ailesiyle mutlu kalın. Bir de böyle kameraya bakarak konuşması, kameranın merceğine bakarak bir zaman sonra bildiğiniz kendi kendime böyle salak gibi kimse yok evde odada falan konuşuyoruz yani. Ya hayırlısı bakalım, gidişat iyi değil. <laughs> Yani sonra deli diyecekler. <laughs> Neyse, tutalım.
To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally Feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.